Herkese merhabalar. Ben Az Görenler grubundan görme engelli Sevgi. Ee, sizlere yemek yaparken e, baharatları karıştırmadan nasıl kullandığımı anlatmak istiyorum. Ee, ben baharatları küçük şeffaf kavanozlara koydum. Ee, renk olarak, koku olarak ya da doku olarak birbirine benzerlik gösteren baharatların üzerlerine de e, küçük kağıtlarla isimlerini yazdım. İşte köfte baharatı, çiğ köfte baharatı, e, kimyon e, ve böylelikle kullanımı daha rahat oldu benim için. E, renkli kavanozlarım var. Bunlar da günlük e, hemen hemen her yemekte kullandığım baharatlar. İşte pul biber kırmızıda, işte karabiber sarıda, nane yeşilde e, ve gerçekten de çok rahat oldu bu üç kavanozumun özellikle kullanımı. Ve arkada da e, renkleri ikisinin de beyaz olduğu için ilk görüşte ayırt etmem zor oluyordu. Nişasta ve pudra şekeri. Onlar da büyüklü küçüklü kavanozlardalar. Ee, işte büyükte nişasta, küçükte pul biber. İşte tek tek kavanozların ağzını açıp aramak, koklamak ya da tadına bakmak gibi e, olguyu ortadan kaldırmış oldum böylelikle. Hem zaman açısından hem de uğraş açısından işim daha da pratik hale gelmiş oldu. Ee, aslında sadece baharatlardan bahsedecektim size. Ama e, videoya başlarken dondurucudaki fikrim de aklıma geldi. Kısaca ondan da bahsetmek istiyorum. Evet, dondurucumun yanına geldim. E, dondurucuda da işte kemik sularıydı, tavuk suyuydu. E, yani benzer renk tonlarında olan ürünleri işte donduktan sonra seçmek, ayırt etmek zor oluyor benim için. E, dondurucu işte bir alt üst oluyor mesela ararken. Onun için de poşetlediğim ürünlerimin üzerlerine renkli iplikler bağlayıp işimi daha da kolay hale getirdim. İşte lila var, yeşil var, yeşil, kırmızı. Bunları da hani unutmamak adına e, notlarını alıp buzdolabının üzerine magnetle tutturdum. İşte şu renkte şu var, bu renkte bu var diye. Ve yine e, poşetlediğim ürünlerin birçoğuna genellikle fazla olan baharatlarımın işte isimlerini yazıp poşetleyip e, böyle bırakıyorum.